İl başkanımız şey, e, şunu alıver bir zahmet. Şunu da.
Bakanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber? Nasılsın?
Sa sağ olun bakanım, siz nasılsınız?
Şöyle şey yapalım.
Hoş geldin. Bu bizim okula yapı Mustafa Güler beni gelmiyor.
Merak etme, senin her şeyini yapacağız.
Seni çok seviyorum.
Seni sen ya zahmet oldu. Şöyle başkan şöyle başkan şöyle. Başkanım da buyursun. Nasılsınız? İyisiniz? Bunu ben ya sen niye herkesi böyle rahatsız ettin?
Belediye Başkan Yardımcımız Naci Bey.
Biz böyle iyisiniz.
Evet. Müdürümüz arkadaşlar.
Nasılsınız? Selamünaleyküm. Ne haber? Hemşehriler iyi misiniz?
İyi Allah'a şükür. Hoş geldiniz.
Şöyle kalbi selam şey yapalım.
Neredeyiz?
Nesiniz?
Ee, Fakirci.
Belediye meclisi. Nasıldı?
Hoş geldiniz. Ruhsat Servisi Müdürümüz.
Oh merhaba müdürüm.
Hoş geldiniz bakanım. Ee, bizim bu makine ikmali müdürü.
Öyle mi?
E, teşkilatta.
Nasılsınız?
Elektrik İşleri Müdürü.
İyisiniz?
Şerefli üyesi.
Maşallah.
Zabıta Müdürümüz.
Zabıta müdürümüz.
İmar İşleri Müdürümüz.
Başkanım, hemşerimiz olduğunu söylüyorum.
Aynı zamanda
E ben, ben de e, Tavşanlılıyım.
Afyon'da.
Ben Çaylıyım, Afyon.
Değişik numuneler bu efendim.
Şimdi hanımefendiler buraya buyursun. Biz böyle başkanlar...
Tamam.
Başkan sen, hadi bakalım sen. Bütün ekibe. Sizler çok seviyoruz. Ayrı bir sevgimiz var. Kimler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayfa.
Bu da isminizde sadece sarı leblebi var efendim.
Oo. Oo.
Yarım sayıyoruz yani iki bir.
Ya, şu salgın belasından bütün e, alem, İslam alemini kurtarsın inşallah. Rabi, Rabia dört büyük hedef var. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir, bir de onu bilemezsiniz, onun mucidi benim, iki bin doksan dokuz. Devleti Ali Osman'ın kuruluşunun sekizinci yılı.
Evet, doğru. Doğru, sekizinci.
Yani abi.
İki cümle geçtiği zaman senin yüzün farklı tebessüm ediyordu.
<laughs>
Bunlardan bir tanesi Afyon, birisi de bir sizin isminiz.
Doğru.
Ben Veysel Hoca dediğim zaman yüzümün halini her zaman der ki yani o kadar tatlı söylüyorsun ki, o kadar farklılaşıyor ki gönül muhabbetimiz biraz daha farklı arkadaşlar. Cümleten hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanımız da hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Evet. Biz iki bin dokuzda Saadet Partisi'ndeydik ama o dönemde başta Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere tüm bakanlarımızın tavşanla bakışlarında herhangi bir farklılık yoktu. Ben şöyle anlatayım. O dönemde e, tavşanın almış olduğu hizmetlerin sayısını saymaya kalksak bir iktidar belediyesiymiş gibi e, ben alt alta say- sayarım. Hatta o dönemde Sayın Bakanımız Türkiye'deki belediyelere fidan dağıtımı konusunda biz her zaman şunu talep ettik kendisine. Dedi ki ya boylu fidan olsa olmaz mı? Boylu fidan konusunda ilk başlangıçta çok sayıca fidanın tavşanına verildiği e, bakanlığın ender ilçelerinden bir tanesidir. Ben huzurunuzda tekrar teşekkür ederim. on senedir e, Çok şiddetli yağmurlar olmasına rağmen taşkınlar konusunda o beklenen kötü durumlara karşı karşıya değil. Ben Sayın Bakanım o konuda da çok teşekkür ediyorum.
Çok sevdiğim, yani Fahri hemşerisi olmaktan büyük gurur duyduğum Tavşanlı'da olmanın bahtiyarlığını yaşıyorum. Yani hakikaten çoktan beri gelmek istiyordum ama dün e, acayip bir şey oldu. Ya dedim Tavşanlı'ya gitmem lazım. Arkadaşa dedim ya dedi, Tavşanlı'yı da e, mutlaka biz programa alalım. Çünkü Mustafa Bey e, yani böyle bir elektrik aldık. Yani neticede böyle bir hesabımız yoktu. Biz Kütahya'dan direkt İstanbul'a geçecektik ama dedim Tavşanlı'ya gidelim. Hakikaten Tavşanlı için Mustafa Bey çok büyük bir kıymet. Çok güzel eserlere imza attı. Yedi göbekli dedem Danişment Türkmen Bey'miş. Orta Asya'dan gelirken Kütahya'ya gelmişler önce. Sonra Kütahya'dakiler kovmuşlar. Tamam mı? Burada otlaklara şey değil diye Afyon'a geçmişler. Ama Kütahyalılara bunu söyleyince beni Kütahya Merkez Fahri Hemşerisi ilan ettiler.
Simav yaptı.
Tavşanlı, ayrıca Simav, Eme ve vesaire aşağı yukarı beş altı ilçe ve buranın e, merkezin Fahri Hemşerisi olma şerefine nail olduk. Bu benim için büyük bir şeref. Bizim hemşerimiz Kütahya e, Parkı Hastanesi'nin ziyaret ettik. Orada hatta tavşanlar vardı. Maske var. Ben tanımaz diyorum burada bu adam ne işi var diye. Fakat tavşanlar hemen tanıdı. E, nasıl tanıdın dedim. Ya dedi sen bizim hemşerimizsin. E, su getirdin ya dedi.
Aynen.
Allah Allah dedim. Hatta iki tane, iki tane tavşanlı vardı esasen. İkisi de tanıdı. Maskeden nasıl tanıyor beni? Ben de şaşırdım. Demek ki yani gerçekten çok duygulandım. Tabii tavşanlı için ne yapılsa alsa tavşan insanı çok mert, yiğit insanlardır. Güzel insanlardır. Dolayısıyla buraya e, ne yapılsa Mustafa Bey gibi değerli başkanımız üç dönem burada. Yani özellikle biz de buraya, başkanım bunları bahsetmeyeceğim ama içme suyu çok önemliydi. Biliyorsunuz içme suyu da çok büyük problemlerle karşılaştı.
Evet.
E, çünkü bir takım alanlar alınmış, şeyler vardı.
Balık çiftliği konusu var şimdiye kadar değil mi?
Bir sürü hukuki problem çıktı ama masaya yumruğu vurduk bu husus. Tavşanlı'ya gelecek yeterlidir. Hatta başkanıma tavsiyem burası menba suyudur. Onu da e, tavşanlı su diye şişeleyip sat, satıyor musun yoksa?
Sattık. Projesi efendim.
Tamam.
Bir inşaat kurulursa yapacağız efendim.
<laughs> Tamam. Bu, bu, tabii burada üç baraj, üç gölet, altı tane baraj ve göleti bitirdik hakikaten. Bu barajlardan Doğanlar Barajı, evet, Kışla Demirli Barajı, Uluçam Barajı. E, iki tanesi de bitecek. Kozluca Barajı da şu anda inşa halinde.
Kayı Göleti bitti efendim.
Ayrıca
Ondan sonra.
Kayı Göleti bitti.
Tunçbilek, evet onlar bitti.
Karacakaş bitti.
Ayrıca e, Şapçı Dede Barajı e, planlama ve proje safhasında. E, göletlerden çok gölet e, bitirdik e, Allah'a şükür. E, Karacakaş Göleti, Kayı Göleti, Şenlik Göleti.
Hmm.
E, şimdi inşallah bir tanesi de bitmek üzere. Sekban Demirli Göleti.
Hı hı.
Evet.
İki tane de Eşen Küçük Göleti ile Karaköy Küçük Göleti, bunlar da inşa halinde. E, bunlar ayrıca dereler, çok dere ıslah ettik. Sulama tesisleri, burada çok sulama tesisi açtık. Onları ben size topça vereyim, vakit harcı. E, yirmi bir dereyi de ıslah ettik. Burası taşkına maruz. Sel şeye maruz. Ya bu tabii çok biz hasar veriyordu. Başkanımın gayretiyle, başkanım dedi ki ya bu dereleri ıslah et. Hakikaten yirmi bir dereyi bitirdik yani aşağı yukarı. Bunların listesi var, okumayayım. Evde bir tane kurarken burada üç tane. Çünkü nasıl üç tane? Bir, tavşanlı hakkı. İki, hemşerilik hakkı. Üç, Mustafa Bey'in hakkı. <laughs> Her şeyin üç katı burada. <laughs> Yani dere ıslahından üç katı.
Bir meteoroloji binası hikayesi var Sayın Bakanım. Daha dün bölge müdürümüz buradaydı.
Ha, Beto Hoca ona gelmedi.
Selamlar var kendisinin de.
Ee, ayrıca orman köylerine Tavşanlı, Tavşanlı Gümüş Yeniköy ve Tavşanlı e, Balıköy.
Hı.
Yani her şey üç tane. Yani bunları ben teferruatı çok. Yani normalde geçmişte bir ile baktığım zaman, Kütahya'ya baktığım zaman şöyle tek sayfada da olacak bir imalat yoktu. Bakın basın mensupları. Yani Kütahya'da daha önce ben özellikle D S İ Genel Müdürü olduğum zaman iki bin üç yılında Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Başbakanlık döneminde ben de buranın bir evladı olarak baktığım zaman Kütahya'da yapılan geçmişte e, ki eserlerin sayısı e, gölet veya şey yok, doğru dürüst yok. Bir sayfa bile yoktu.
Tamam için.
Tamam için. Ama şimdi sadece Tavşanlı'da on sayfalık eser var, sadece isimler yazılı. Nereden nereye? Bakın bunu millet takdir etsin. Bakın yollar afyon kaymağı gibi. Köprüler, barajlar, göletler, havalanı, zafer alanı. Has, inşallah e, ikinci üniversite kuruldu. Yani hiçbir yerde bu boyutta, yani altı yüz bin nüfuslu bir yerde ikinci üniversite yok. Ama Kütahya'da Sağlık Bilimleri Üniversitesi kuruldu. İnşallah bazıları şey yapıyor ama burada tabii çok büyük bir şehir hastanesi kurulduğu için biraz gecikti ama onu da bitireceğiz. Yani bir problem yok yani. Mevcut devlet hastanesi çalışıyor.
Onu da tamamlayacağız. Hatta bugün oturduk, ben hep birlikte valimiz, işte il başkan vekilimiz, il başkanımızla birlikte bunu takip edeceğiz. Bunu da kısa zamanda ama muhteşem bir hastane olacak. Muhteşem bir şehir hastanesi. Büyük şehirlere kurulan hastanenin aynısı burası kurulacak. E, sanayide büyük bir, büyük bir hamle gerçekleştiriyor. Bakın Tavşanlı'da yer yok şu anda. Kütahya'da bir hatıramı anlatayım. on beş Temmuz'dan sonra biliyorsunuz Nafi Güral beni aradı. Ya dedi, tam dedi İtalyanlarla bir anlaşma yap- yapacaktık. Şimdi bu on beş Temmuz olunca Türkiye'de işler karıştı diye tereddüt ettiler. Ben ne diyeyim dedi. Ben dedim onlara söyle. Türkiye daha da güçlü olacak. Hatta ben bakan olarak e, fabrikanın açılışında ben geleceğim. Ya, kırmızı halıyı ben sereceğim dedi. Sayın o zaman başbakan, başbakanımıza da e, buranın açılışını yaptıracağım. Bunlara söyle deyince onlar da şaşırmışlar. Tamam demişler. Yaptı. Hakikaten e, gittim. E, bir halı götürdük. E, onlar sereceğiz falan. Yok dedim, ben sereceğim. Serdik.
Bu, bu kravatı ben o gün sizden almışım efendim.
Tamam, tamam, tamam. O, o gün değil mi? E, ve neticede e, tesadüfen Cumhurbaşkanımız da geldi, açılışını yaptı. Şimdi geçen hafta ben Hollanda'daydım. Rotterdam'da e, bir büyük, bütün Rotterdam, e, Hollanda'nın inşaat malzemesi tedarik eden büyük bir iş merkezinde baktım ki e, Kütahya'nın büyük pano var. Türkiye'nin en büyük pano şeklindeki seramikler. Orada satılıyor yani. Nereden nereye? Yani bakın bunlar çok önemli. Dolayısıyla Kütahya'mıza bir defa yatırım yapılmadı diyenler yalan söylüyor. Son on sekiz yıl, yılda yapılan yatırımlar e, bizden önce belki altmış yılda yapılan yatırımlar üçe, dörde, beşe katlar. Bir. İkinci husus da e, tabii Tavşanlımız çok önemli. Az önce belirttik. Ama Tavşanlı'da sadece baraj, göletler, sulama tesisi yapmadık. İşte e, Afyon Kaymağı gibi yollar var. E, dereleri ıslah ettik. Ayrıca e, hakikaten başkanım bir ara beni e, dediği zaman ya dedi, organize sanayide çok e, alan ihtiyacımız var. Ama yanındaki alan ormana ait. Bunu nasıl çözeceğiz? Yani hakikaten bunu çözmek zor. Anayasanın amir hükmü var. Orman alanları daraltılamaz diye. E bunu nasıl çözeceğiz? Hem anayasaya uygun olacak, hem orman alanı daralmayacak, hem de herkes bu konuda Oy birliğiyle karar almak lazım. Ben bakanken bütün herkesi anlattım. Dedim ki bak böyle alanlar var. Taşlık, kayalık. Ama neticede oraya ot bitmiyor. Biz bunu Milli Emlak'a verelim. E, bunun yerine e, bir de iki katı olsun dedim. Hadi iki, iki kat. E, bir alan alalım. Daha iyi değil mi dedim. Herkes dedi tamam dedi bunu. Anayasaya göre orman alanı daralmıyor. Anayasaya aykırı değil. E, ormanın da menfaati var. Burada organize sanayi bölgesinde menfaati var. Dolayısıyla ülkenin menfaati var deyince oy birliğiyle işte bir de sağ olsun bize bir güven olduğu için hemen orayı ilk defa Türkiye'de bu meseleyi çözdük. Bu aynı zamanda Gemlik'teki bir alan çözülmesine başka yerlerdeki efendim
on iki yer çözüldü o zaman efendim. Tavşanın sayısını on iki yer şey oldu.
on iki yer tavşan sayesinde bunlar gerçekten çok önemli. Şimdi bakın orada ne kadar istihdam sağlanıyor. Orası taşlık kaya, ot bitmiyor. E ne oldu?
Orman niteliğini kaybetmiş.
Büyük, büyük bir orman niteliğini tamamen kaybetmiş ama şu anda muazzam bir istihdam sağlıyor. dört bin beş yüz
İnşallah efendim.
kişiye istihdam sağlanacak. Dolayısıyla bunlar çok önemli. Netice olarak e, tabii yapılacak şeyler konusunda biz de ne yapılsa ne gerekiyorsa yapalım. E, Gençlik kamp merkezi. Kamp merkezi mi istiyorsun?
Yapacağız efendim. İhalesini yaptık inşallah.
E, tamam. Güzel olur kamp merkezi. Çok buraya yakışır.
Göbel'de.
E, tamam burada benim yapacağım bir şey varsa.
Yok efendim, ben biz iki bin on dokuzda Sayın Bakanım vatandaşı yapılaşma noktasına vermiş olduğumuz sözlerden bir Moymul'da çarşı projesi kaldı. Bir de şu meydanın tamamını elli dokuz metrekare efendim burası. Yeraltı otoparkı ve üstünü meydan haline getireceğiz. Onunla ilgili proje kaldı.
Şu, şu arayı mı?
Evet he. Şimdi
Otopark iyi olur yani altı. Otopark.
seksen beş milyon maliyeti var şu anki fiyatlarla. E, yedi milyon da şeyinki var. E, Moymul Çarşısı'nınki var. Şimdi burayı borçlanacağız. Ama şu anki Bedesten inşaatı devam ediyor. E, yirmi iki bin beş yüz metre kapalı alan. Toplam maliyeti iki sene öncesinde yer edilmişti. Bir sene öncesinde otuz beş milyon lira. Göbel'de otel inşaatımız devam ediyor. yüz yataklı ama otel odalar şey, suite oda. E, o devam ediyor. Çarşıhan projesi var. Çukurhan projesi Çukurköy'de. O devam ediyor. Müze inşaatı var, devam ediyor. E, yani ben şu anda e, bir rakam söyleyeyim, nazar değmesin inşallah.
Hmm, şey.
Kasım ayı e, bütçesinde biz on beş milyon daha bütçeyi revize edeceğiz reel anlamda, gerçek anlamda. Dolayısıyla iki bin yirmi bir yılı Tavşanlı Belediyesi'nin bütçesinin gerçekleşme oranı yüzde yüz yirmi beş oluyor. Yüzde yüz yirmi beş. Yani biz e, yüz on milyon öngörmüştük. Şu anda onu yüz yirmi beşe çıkarıyoruz. Çalışmalar böyle tek tek
Tabii biliyorum biliyorum masraf.
Ee, bakın şu Ada Kafe bayağı bir e, evet projeler bunlar efendim.
Şeyler bunlar değil mi?
Bunun mimari mimari yerleşiminde de ben bizzat kendim çalıştım.
Çok güzel. Uludağ'da bir proje yaptık. Onlara keşke bakarsın, gördün mü?
Gördüm ben efendim orayı. Ben gittim hatta tabii oraya şey de gitmiş, doğalgaz da gitmiş efendim.
Uludağ'da.
O çok büyük olan Göbel'de bizim doğalgazımız da var.
Güzel oldu.
Oturttuğumuz bir doğalgazı.
Türkiye genelindeki kadastral çalışmalarda vatandaşın eee, işte kaybettiği yerlerle ilgili vekalet ücreti ve mahkeme
Ha,
Benim baharatlarını yaşadım. Değerli başkanımızı ve ekibini gönülden tebrik ediyor ve üstün muvaffakiyetlerinin devamını diliyorum. Bize teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
yani yük, yükümüz arttı yani. Omzumuzdaki yük çoğaldı. Bir taraftan Kütahya, bir taraftan üniversite.
Buyurun efendim.
Başkanım Allah razı olsun.
Buyurun.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi Veli, Veli abime selam söyle.
Aleykümselam. Bekleriz her zaman için. Buyurun gelin.
Bir başkan yardımcımız burada mı? Bir de belediye başkanı, ilçe başkanımız.
Ne bir de ben çekeyim.
Gel gel sen.
Allah'a emanet olun Sayın Bakanım.
Efendim, herkese çok selamlar. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyoruz. Başkana selam söyleyin. Başkanımıza selam söyleyin. Allah rahmet eylesin. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ederiz. Başkanım araba var mı? Getirebiliriz.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Geçsin. Allah Sayın Bakanımız açın. Yol açın. Aç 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 aç. Aç aç aç.